Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni gelen Christmas Update ile ilgili konuşacağım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçenki Halloween eventi e, Halloween ağırlıklıydı. Christmas da vardı ama asıl amaç, asıl e, konsept Halloween'du. Bu sefer Christmas ağırlıklı oldu ama yine içinde Halloween içerikleri oldukça fazla var. Şu döner dolap falan gibi bir sürü e, Luminart'ta bu içerikleri görebiliyoruz. Her zaman gibi aslında e, aynı sayıda şeyler geldi genel olarak. Onlardan bahsedeyim. Öncelikle her zaman gibi diğer e, Christmas roamları var ama H V roamları yok. Onu söyleyeyim. Yani Missile Bot, Snow, o normal şeyler var Christmas'ta çıkan. Cyrocup, bu tür e, Rotrarlar var. Christmas'a özel. Aynı şekilde e, bu Christmas roamları da var. Akalos'tur, Babalisk'tir, Celesting'tir, bunlar var yine. Fakat H V roamları yok. O aklınızda bulunsun. Yeni ne geldi derseniz yeni gelen bir Nevermare reskini var. Maze'e girerseniz göreceksinizdir zaten. Maze yine Halloween Maze gibi ama bu sefer sizi kovalan, kovalayan e, karakter Christmas Nevermare. Zaten bunun geleceğinden bahsediyorduk. Çallarda çıkıyor. Binde bir ihtimal falan olması gerek. En azından e, benim tahminim o yönde. İki tane yeni reskinimiz var. Biri Wolpup. Şu an zaten ekranda görüyorsunuzdur. Ee, bir diğeri Impkin. Impkin'i şöyle göstereyim. Hiç e, ekranda <laughs> falan görmenize gerek kalmasın. Şöyle alayım. Şu şekilde bir tasarım var. Elf Impkin. Tabi bunun evrimi falan daha değişiktir. E, Maze'de kutulardan çıkıyor bu. bir bölü beş ihtimalle falan herhalde. Çok e, ne kadar ihtimalli olduğunu bilmiyorum ama çok da nadir değil yani. Kolayca bulursunuz. Dediğim gibi Wolpup e, bir başka reskin. Bir de bu bir de bununla beraber iki reskin ediyor. Roam reskinimiz olarak Nevermare var. Karne adam Nevermare. Zaten onu ekranda görmüşsünüzdür. Aynı şekilde Icigul'lar tekrar duruyor yani. Bu geçen sene de vardı bildiğiniz üzere Christmas'ta. Bu sene de var ama bu sefer e, bu seneki tasarımlarında ekstra bir şey yok. Yani renkli tasarımları geçen e, şeyle aynı duruyor. Hatta şeyle aynı duruyor. Geçen sene değil. iki bin on dokuz tasarımlarıyla aynı duruyor. Yani bu düz mat Icigul rengine benziyor. E, o sebepten ekrana koymayacağım onu. Direkt düz Icigul koyayım. Koydum. Yani Icigul'lar tekrar duruyor. Normal Icigul'lar yani açık renk, e, açık mavi Icigul, yani klasik Icigul bir bölü otuz ihtimalli yanlış hatırlamıyorsam. Aynı şekilde renkli Icigul'lar da bir bölü üç yüz ihtimal olması lazım. İhtimaller bu şekilde. E, Wolpup'un falan ihtimalini bilmiyorum ama çok da yüksek değildir büyük ihtimal. E, Cyro Cup'tan biraz daha fazla çıkıyor olabilir veya onun aynı oranda olabilir. Bildiğiniz üzere Cyro Cup üç yüz altmışta bir miydi? beş yüz on ikide mi birdi? üç yüz altmışta birdi galiba. Öyle hatırlıyorum. Ee, oranlar da o şekilde genel olarak. En son olarak yeni Roam'ımız var. Şu Meta Knight'in evinde. Geçen sene giremiyorduk bildiğiniz üzere. Onun için Maze'e girip göstereyim. Ya da girmeme gerek yok. Maze arkadaşlar, Maze'den iki tane maske parçası bulmanız lazım. Maze'e girip. Hatta Maze'e girip Maze'de göstereceklerim de var. Maze'e girip iki tane maske parçası bulmanız lazım. İki tane maske parçası bulduktan sonra Maze'de bir craft yapmanız lazım. O barakalarda e, eşyaları toplayıp bir şey yapmanız lazım. Tabii şu an bulabilirsem daha iyi bir görsel anlatım olacak. Şu şekilde göstereyim size. Yani üç maske parçasını tamamlayıp orada evdeki e, bir figüre takmanız lazım ki yapabilin, tamamlayabilin yani. Şurada sizde craftlar olacak. Craftlar bittikten sonra böyle daily boost açılıyor. Ee, şu sallanan kutudan da Impling çıkıyor eğer sallanıyor. Sallanmıyorsa disk çıkıyor böyle. Yani dediğim gibi o şu craftların hepsini bitirdiğiniz zaman size bir maske parçası veriyor. Ben bitirdim, o yüzden bende gözükmüyor. Şimdi çıkmayı deneyeceğim de. Mesela sallanan kutu düz Impkin geldi, gördünüz mü? bir bölü beş ihtimalle falan geliyor yani. Belki daha fazla da olabilir yani. beşte bir ihtimal dersek daha doğru olur. Şöyle bir maske parçası veriyor arkadaşlar. Eğer o craftları bitirirseniz envanterden göstereyim. Mask Fragment diye, maske parçası diye böyle bir şey veriyor. Maze'den iki tane daha bulmanız lazım. üç maske parçasını topladığınız zaman burada bir figür var. Şöyle şu şekilde. Buna maskeyi takmanız lazım. Ondan sonra bunu şey yapabiliyorsunuz, yakalayabiliyorsunuz. Yani Maze'i iki kere bitirmeniz lazım. Aynı şekilde craftlardan da maske parçalarını almanız lazım. Son olarak iki tane yeni Loomian var. Zaten şu an ekranda görüyorsunuzdur. Biri Leopard, diğeri e, tam ismini hatırlamıyorum. Impkin'e benzetmişlerdi başta. Yani şu an ekranda görüyorsunuzdur. İki tane de o Loomian'dan var. Onun dışında e, evet de şu an herhangi başka bir şey yok. Milo falan gördüğüm üzere yok. Ama ileride eğer varsa videosunu çekerim. Ha, gördüğünüz üzere böyle görünüyormuş. Bunlar ilk gün gözükmüyordu sanki. Evet, ilk gün bug'lıydı. Ichigo da böyle gözüküyormuş. Evet, güzel gözüküyormuş. Ben tasarımı yok zannediyordum başta. Evet, bu seneki tasarımlar güzel olmuş. Mavi tasarımı sevdim. Güzel duruyor. Genel olarak her şeyi anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer anlamadığınız bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Veya kaçırdığım bir nokta olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Cevap vermeye çalışırım zaten. Yani tüm yeni gelen şeyleri anlattığımı düşünüyorum. O sebepten videoyu da burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese mutlu Noeller. Artık kutluyor musunuz, kutlamıyor musunuz bilmem ama e, mutlu Noeller, iyi yılbaşılar artık ne denirse. Ayrıca Loomian Legacy için de bol şans yani. Umarım iyi şeyler bulursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.